Bozkır'ın bağrında doğdu. Rüzgarla konuştu, kurtla yürüdü. Adı destan oldu, Kül Bige Han. Düşmanı çoktu ama o, yıldızları bile titreten bir savaşçıydı. Gölgesi bile korku salar, adıyla dağlar sarsılırdı. Kılıcıyla adaleti, yüreğiyle milleti savundu. Çünkü o, bir hakan değil, bir efsaneydi. Gece çökerken bozkıra, o yalnız yola düşerdi. Her adımı tarihe yazılır, her sözü nesilden nesile aktarılırdı. İhaneti gördü, sadakati tanıdı. Ama asla eğilmedi. Çünkü Kül Bige Han eğilirse Türk'ün başı düşerdi. Savaş onun için bir araçtı. Asıl savaş kalplerdeydi. O, hem bir komutan hem de bir bilgeydi. Bir kurt ona yoldaş oldu. Ay ışığında yemin etti. Bu topraklar ancak yiğit olanın olur. Kurultayda bir söz etti. Adalet kılıçtan keskindir. O günden sonra hanlar susar, o konuşurdu. Tarihler onu efsane diye yazar. Ama biz onu atalarımızdan biri diye anarız. Kül Bige Han bir insandı. Ama ardında bir milletin ruhunu, bir destanın ateşini bıraktı.